Selamun Aleyküm. altı Ocak'ta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. Sıfır tarihi. Hazreti İsa doğdu. Doğum ve ölüm tarihleriyle ilgili olarak kimi tarihçiler ve araştırmacılar farklı görüşler belirtseler de altı Ocak kabul gören görüşlerden biridir. İsa Aleyhisselam'ın doğumu milat kabul edilmiştir. bin dokuz yüz kırk beş. Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı yapan George William Bush'un babası George Bush, Barbara Pierce ile New York'ta evlendi. Bu evlilikten bir yıl sonra bin dokuz yüz kırk altı yılında George William Bush doğdu. Ümmet onu Afganistan ve Irak başta olmak üzere İslam beldelerine haçlı saldırıları başlatan katil biri olarak tanımıştır. bin dokuz yüz altmış yedi. A B D'nin hiçbir askeri başarı elde edemediği Vietnam Savaşı başladı. A B D, Vietnam'da denemeye başladığı napalm bombası ile milyonlarca sivili katletti. Milyonlarcasını da hayatları boyunca taşıyacakları napalm yanıklarıyla bıraktı. bin dokuz yüz seksen dört. Türkiye Parasını Koruma Kanunu'nda yapılan değişiklik ile döviz taşımak suç olmaktan çıkarıldı ve alım satımı serbest bırakıldı. bin dokuz yüz seksen dört. Tunus'ta ekmek fiyatlarının yüzde yüz yirmi beş oranında artması üzerine ayaklanma başladı. yetmiş beş kişi öldü, sıkı yönetim ilan edildi. bin dokuz yüz doksan iki. İbrahim Kızmaz Hoca Nusaybin'de şehit edildi. O, İslam davası için titreyen yüreği, bitmek bilmeyen azmi, cesareti ve İslam düşmanları karşısında İslam'ın manevi sancağını bir an bile elden düşürmemesiyle tanındı. bin dokuz yüz doksan yedi. MİT Kontraterör Daire Başkanı Mehmet Eymür, Susurluk Komisyonu'na verdiği ifadede devlet yararına her tip insanı kullanabildiklerini söyledi. bin dokuz yüz doksan sekiz. Anayasa Mahkemesi Başkanlığı'na Ahmet Necdet Sezer seçildi. Sezer, yirmi bir Şubat iki bin birdeki M G K toplantısından dönemin Başbakanı Bülent Ecevit'e anayasa kitapçığını fırlatmasıyla başlayan iki bin bir Türkiye ekonomik krizinin mimarıdır. iki bin beş. Afyon ilinin adı Afyonkarahisar olarak değiştirildi. iki bin on beş. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Milli Güvenlik Kurulu'nun paralel yapıya ilişkin tavsiye kararı aldığını, kararın Bakanlar Kurulu'ndan geçtiğini açıkladı. iki bin on altı. Kuzey Kore hidrojen bombası denediğini açıkladı. Uluslararası kamuoyu Kuzey Kore'nin bu eylemine tepki gösterdi.